Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı, videolarımı beğenip ve bol bol yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizlerin de çok sevdiği güzeller güzeli Neslihan Atagül'ün bugün fotoğrafları bitmek bilmedi. Atagül'ün doya doya fotoğraflarını seyrettik. İşte Atagül'ün yeni kareleri daha geldi. Hadsiz projesi için kamera karşısına geçen Atagül işte bu muhteşem pozlarını verdi. Arkadaşlar, ben de olabildiğince sizler için Atagül'ün yeni karelerini buldukça hemen videomda yerleştirip kanalımda sizlerin beğenisine sunuyorum. Umarım memnunsunuzdur. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Ha bu arada arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Hayatı kanalı günü günden büyümeye devam ediyor. Buradan Magazin Hayatı ailesine büyük teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdilik ise arkadaşlar hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.